Evrenin en etkileyici yapılarından biri olan nebulalar, uzayın derinliklerinde doğan devasa gaz ve toz bulutlarıdır. Bu kozmik alanlarda yıldızlar, gezegenler ve gelecekte yaşamı mümkün kılacak elementler oluşur. Yani nebulalar sadece gökyüzünde gördüğümüz renkli görüntüler değildir. Evrenin doğumhanesi, dönüşüm alanı ve yeniden yapılanma sahnesidir. Her yıldız doğar, yaşar ve ölür. Bir yıldız öldüğünde geriye kalan madde uzaya dağılır ve nebulalara karışarak yeni yıldızların oluşumuna zemin hazırlar. Bu yüzden evrende hiçbir şey yok olmaz, sadece biçim değiştirir. Bugün nefes aldığımız oksijen, kemiklerimizdeki kalsiyum, kanımızdaki demir bile bir zamanlar bir yıldızın içinde üretilmişti. Bu nedenle insan yıldız tozudur ifadesi şiir değil, bilimsel gerçektir. Aslında sadece biz değil, gezegenler, atmosferler, okyanuslar ve yaşamın tüm temelleri bir zamanlar yıldızların içinde oluştu. Nebulaların renkleri rastgele değildir. Hidrojen kırmızı, oksijen mavi ya da yeşil, sülfür mor renkte parlar. Bu renkler, teleskopların yakaladığı ışığın elementlerle etkileşimi sonucu ortaya çıkar. Yani bir nebula fotoğrafı, evrenin kimyasal haritasıdır. Orion bulutsusu, dünyaya en yakın yıldız doğum evlerinden biridir. Tarantula bulutsusu o kadar büyüktür ki, güneş sistemimizi içine yerleştirsek görünmeyecek kadar küçük kalır. Yengeç bulutsusu ise 1000 yıl önce patlayan bir yıldızın hala genişleyen kalıntısıdır ve her yıl büyüyerek evrenin zaman akışını gösterir. Bazı nebulalar ışıl ışıl parlar, bazıları ise ışığı tamamen yutarak karanlık silüet halinde görünür. Bu çeşitlilik evrenin nasıl dinamik olduğunu gösterir. İnsanlık nebulaları çok eski çağlarda görmüş olsa da ne olduklarını anlaması teleskoplarla mümkün oldu. Hubble Uzay Teleskopu evreni görülmemiş ayrıntılarla görüntüledi. Ardından James Webb Uzay Teleskopu geldi ve kızılötesi gözleriyle nebulaların içindeki yıldız doğumlarını açığa çıkardı. Artık sadece gökyüzüne bakmıyoruz, evrenin işleyişini izliyoruz. Yıldızların oluşum süreçlerini, elementlerin uzaya yayılmasını ve gezegen sistemlerinin geçirdiği aşamaları saniyeler içinde kaydedebiliyoruz. Bugün baktığımız bir gaz bulutu, gelecekte okyanuslu bir gezegene, hatta gökyüzüne bakan bilinçli bir canlıya dönüşebilir. Yani bir nebulaya bakmak, aslında zamanın hızlandırılmış haline bakmaktır. Bir gün güneş de yakıtını bitirecek. Dış katmanlarını uzaya savuracak ve bir nebula haline dönüşecek. Yani şu an gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz her şey, gelecekte bizim de kaderimiz olacak. Nebulalara bakmak aslında kendi geçmişimize bakmaktır. Çünkü evrenin en büyük sırrı tek cümlede saklıdır. Yıldızlar ölür, toza dönüşür, o tozdan yeni yıldızlar ve yeni hayatlar doğar. Biz sonsuz değiliz. Ama bizi oluşturan atomlar evrenin sonsuzluğunu gördü. Nebulalar, bu yüzden evrenin hem mezarlığı, hem doğumhanesi, hem de kim olduğumuzu hatırlatan sessiz öğretmenidir.